Merhaba. Merhaba, merhaba. Brawl Pass şey gelmiş. Tabii biz önceki sezon almıştık, bu sezonu alamadık. Tamam, çık buradan hadi. 36 taş ver. Böyle. Bakalım Star Hediyesi açacağız şimdi arkadaşlar. Şu birinci, dördüncü, sekizinci açacağız buradan. Bir de şuradan nereye kadar gelirsek görevler falan gelmiş. Az önce bir el denedim de olmadı. Neyse. Başlıyoruz. İlk maçı göstereceğim. 2-3'ü göstermeyeceğim. 4'ü göstereceğim. Bir de 8. maçı göstereceğim. Öyle. Bu da ilk maç olduğu için göstereceğim. Tabii biraz mantık ama. Okuldan geleli bir saat oldu. Bir saat 8 dakika.
Words aren't always enough.
4'e 10 geçe çıkıyor zaten orada.
Ha! You got spooked.
Amına koyduğumun interneti var. Bak oradan bir Miko çıksın ha kit. Oğlum orospu çocuğu zengin. Uzak duruyorum. Yapacak başka bir şey yok. Ay korktum ya. Orospu çocuğu. Senin arkandaki kuyruğu götüne sokayım. Pezevenk. Piç ya. Ben göstermiyorum. Neyse maçı kazanınca gösteririm. Hatta 8 maç üst üste kazanacağım. Öyle yapacağım. İlk maçı kazanıyoruz galiba. Amına koyduğum adamları öldürüyoruz ya. Gel. Gel. Orospu çocuğu, ananı sikim senin. Ananı yolunu sikim pezevenk. Neyse. Bir tane sarı hediyesi açıyoruz. Bence Süper Ender. Bok gibi sikim şeyler çıktı. Buradan sarı hediyesi var. Hatta onların hepsini en son mu açsam ya? Ha bu arada şey geldi. Burada nerede ya? Gelen kutusu. Burada 1000 şey vardı. 1001 krediye dönüştü bu. Az önce aldım bunu bilerek. Yoksa ben şöhrete gidiyordu bunlar. Sadece kit kapalı bende. Diğer her şey full. O yüzden şey yaptım. Neyse sarı hediyesini de şimdi açalım ya. Karar kaldı. Tamam, bundan da bir sikim çıkmadı. Tamam. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bu anasını siktiğimin oyunu var ya, anasını siktiğim. Sürekli ölüyorum amına koyayım. Ben bu görevi değiştiriyorum ya. Sikerim amına koyayım. Bir dakika ya. Dur sen de amına koyayım. Şunu değiştir. Sikerim abi ya. Saatten beri yapamıyorum amına koyayım. Neyse bu bir tık daha iyi. Bir daha bakalım. Bir daha bakalım. Neyle oynayalım? Orospu çocuğunu oynuyorum. Çok anti, çok gıcık orospu çocuğu bir şey. Anamıza avradımıza söyleyecekler. Ya abi 2-3 el atıyorum, ölüyorum amına koyayım. 5. oluyorum, 5. Neyse hadi bekleyin geleceğim. Sikerim, ben hesap değiştiriyorum. 5. oluyorum abi, 5. oluyorum ya, 5. Allah'tan videoyu kapattım bu arada, çok ciddiyim bak. Full ana avrat küfür etmişim zaten. İnsanlıktan çıkıyorum abi ben. Dur ne değiştirsek ya. Bir şey değiştirmemize şu an gerek yok herhalde. Ne değiştirelim?
Tamam, güzel, bayağı iyi. Şu an görev listesi çok iyi. Baba gel ya, oyna, oyna şunu amına koyayım. Sen de gel şuraya hadi. Çabuk ol. Ne yeni? Ne yeni? Ne yeni amına koyayım? Ne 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 ne? Yo, almıyorum, sikerim. Bana ne amına koyayım? Sikten götten karaktere ben bir de para mı vereceğim? Sırtım kaşınıyor ya.
Distract and disarm.
Ha, bir de devam ediyormuş lan, dur videoyu kapatacağım ben ama. Açıyoruz terbiyesini. Bir sikim çıkmıyor. Bir sikim çıkmıyor. En son vallahi şu yumruğu çakacağım ha amına koydum oyununa. Sikim senin gibi oyunu ya. Sikten götten oyun yapmayın ya. Baksana amına koyayım. Ben sikerim, kapatıyorum ya. Kapatıyorum diyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok amına koyayım. Ha, neyse hadi Allah'a emanet ya.